Merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Aralık 2024 Perşembe. Sizlerle birlikteyiz tekrar bir hafta aradan sonra. Küresel piyasalar hakkında bir özet değerlendirme yapalım. Yine yayını çok uzun tutmamaya çalışacağım. Seyredilmesi kolay olsun diye. Yayına başlamadan önce eğer abone olmadıysanız lütfen YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum özellikle. Yayınlarımızı beğeniyorsanız da beğeni butonunu tıklarsanız sevinirim. Şimdi görüşmediğimiz dönemde bir hafta içinde oldukça küresel piyasalarda çalkantılı günler yaşadık. En önemlisini de dün akşam yaşadık aslında. Piyasanın önemli beklediği Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı dün akşam açıklandı. Esasında faiz kararı piyasanın tam da beklediği şekilde 25 baz puanlık bir indirim şeklinde oldu. Lakin karardan sonra yapılan toplantıda Powell'ın yaptığı konuşma piyasalar tarafından 2025'e ilişkin kaç tane faiz indirimi olabilir? Genel olarak projeksiyon nedir? Bunu anlamaya çalıştılar. Burada yapılan açıklamalar FED tarafından 2025 yılında faiz indiriminin beklenildiği kadar çok olmayabileceği, iki faiz indirimiyle kısıtlı kalabileceğine ilişkin bir görüş ortaya çıkardı. Bu tabii son gelen veriler, enflasyon verileri ve benzer verilere bağlı olarak kuşkusuz. Biliyorsunuz bir nokta grafik diye bir şey var Fed üyelerinin işaretledikleri. Buradan da önümüzdeki toplantıda faiz indirimine ilişkin bazı olasılıklar falan hesaplanıyor. Bunlara bakıldığı zaman bu dokümanlara, burada da 2025 yılına ilişkin Fed'in gevşeme politikasına bir miktar ara verebileceği anlaşılıyor. Dolayısıyla bu finansal piyasalara pek de yaramadı açıkçası. Özellikle Amerikan borsalarında sert satışlar gördük. Asya borsaları da negatifte kapattılar. Oradaki düşüşler Amerika kadar sert olmadı. Fakat hepsi %1'e yakın oranlarda bir düşüş kaydetmiş durumdalar. Sadece Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı yoktu. Japon Merkez Bankası'ndan da faiz kararı geldi. O da beklendiği ölçüde sabit bıraktı esasında 0.25'te duruyor. Dolayısıyla bir takım yapılan tabii açıklamalar da var. Temkinli olacaklarını Japonlar da söylüyorlar. Genel durum bu. Bugün İngiltere Merkez Bankası'ndan bir faiz kararı bekleniyor. Öğleden sonra saat 15'te. Önemli veri olarak zaten haftanın bir günü kaldı yarın. Yarın da Amerika'dan bu kişisel tüketim harcamalarına ilişkin PCE denilen veri gelecek. Bu da piyasanın dikkate alacağı bir veri olabilir. Ayrıca söylemem gerekir, bu akşamüstü saat 16'da sanıyorum Amerika'dan bir de gayri safi yurt içi hasıla 3. dönem için gelecek. Bu da dikkate alınacak bir veridir. Şimdi genel olarak durum böyleyken Avrupa tarafına baktığımızda geçen haftaki konuşmamda da söylemiştim. Bazı siyasi belirsizlikler var diye. Almanya tarafında biraz siyasi belirsizlik aralanıyor gibi. Şubat'ta sanıyorum bir erken seçim olacak. Dolayısıyla orada biraz taşlar yerine oturmaya başladı. Fakat Avrupa'daki genel durgunluk hali halen devam etmekte. Dolayısıyla bu yüzden de 2025 yılında özellikle Amerikan Merkez Bankası ile kıyasladığımız zaman Avrupa Merkez Bankası'nın daha fazla sayıda faiz indirimi yapabileceği de beklentiler arasında piyasada. Fed'den aslında beklenen karar gelmiş olmasına rağmen finansal piyasalarda çok ciddi etkileri oldu bunun. 2025 yılına ilişkin tabii ki bu neye yol açtığını söylemek gerekirse, çünkü Fed kararından ve açıklamalarından sonra Amerikan faizlerinin yukarı doğru tırmandığını görmekteyiz. Aynı şekilde emtia piyasalarında, özellikle metal piyasalarında aşağı yönlü ciddi bir kırılma oldu. Genel olarak bütün emtialarda bir düşüş görülüyor. Çünkü parasal genişlemeye ilişkin beklenti bir miktar törpülendiği için 2025 yılına ilişkin bu endişelerle burada emtialar bazında da şeyleri görüyoruz, düşüşleri görüyoruz. Tek etki tabii ki bu da değil. Trump özellikle seçimi kazandıktan sonra Amerika'da diğer ülkelere uygulayacağı gümrük tarifeleri piyasada bazı kısıtlayıcı durumlara neden olabilir. Dolayısıyla bunlar da hep piyasanın dikkat ettiği konular açıkçası. Çin'de tam olarak durgunluk tam geçmiş değil. Çin hükümeti bazı tedbirler almaya da çalışıyor. İşin bu tarafı var. Petrol piyasasına bakarsak esasında çok az hareket etmiş olan petrol oldu bütün finansal piyasalar açısından, emtialar açısından da. Çünkü petrolde ciddi bir haftalardır söylüyorum bir yatay seyir içindeyiz. Bunun da tabii ki sebepleri var. Petrol piyasasının fiyatlarının yukarı gidememesinin önünde bazı engeller var. Bu engellerden en başta olanı bildiğiniz gibi özellikle Çin kökenli olarak 2025 yılında yeterince büyüme sağlanamayabileceği konuşuluyor. Özellikle bu gümrük tarifeleriyle ilgili olarak da burada bir durgunluk bekleniyor. Önemli faktörlerden bir tanesi de aslında Trump biliyorsunuz başkan seçildi. Ocak ayında görevine başlayacak. Göreve başladıktan sonra Trump petrol üretimini Amerika'da arttıracağını söyledi. Bu OPEC her ne kadar kısıtlayıcı önlemler alsa bile Amerika bir taraftan petrol üretimini arttıracaksa petrol fiyatlarının üzerinde bu da esasında bir baskı yaratıyor. Dikkat çeken konulardan bir tanesi de ona da değinmek isterim arkadaşlar. Bank of America'nın bir raporu var. Genel olarak Amerika'da yatırımcıların nakitle ilgili durumlarına bakıyorlar. Bu nakitle ilgili durumlarda o kadar çok riski yükseltmiş durumda ki yatırımcılar genel olarak bütün portföyleri içinde nakit paralarının miktarı genel portföylerinin %4'lerine hatta %4'ün aşağısına inmiş durumda. Bu ne anlama geliyor? Çok fazla derecede yatırım yapılmış özellikle hisse senetleri piyasasında. Bu da yoğunluklu olarak Nasdaq tarafında bilişim sektöründe görünüyor biliyorsunuz. Bu rasyo 4'ün altına indiğinde geçmiş yıllara bakıldığında istatistiksel olarak aslında Piyasalara hemen ilk bir ay içinde çok ciddi düzeltmeler geldiği de görülmüş. Daha ben bunu aslında incelerken bugünkü programda bunu ele alacaktım zaten. Bir risk yükseliyor diye. Ama daha buna pek fırsat kalmadan zaten Powell'ın açıklamalarıyla borsada ciddi bir düşüş yaşadık. Esasında dikkatimizi çeken Amerikan borsalarından bahsediyorsak eğer, Dow Jones'ta falan son bir hafta içinde eksi kapanışlar oldu, düşüşler oldu. S&P'de bir miktar çıkmaya çalıştı ama o da biraz yatay olmasına rağmen Nasdaq ısrarla ve ısrarla yukarı gidip tarihi rekorlar kırmaya devam etti. Piyasayı bir şekilde yukarı tuttular. Dünkü açıklamalardan sonra dolayısıyla en büyük kayıp da bu nedenlerle Nasdaq'ta oluştu. Şöyle bir genel duruma baktığımda Nasdaq'taki kaybın yüzde günlük olarak 3,5 civarında olduğunu gördüm. S&P %3'ler civarında değer kaybederken Dow Jones da %2,5'lar civarında. Net burası değil ama bu civarlarda bir değer kaybıyla piyasayı kapadılar. Tabii bu altın fiyatlarına da aynı şekilde yansıdı. DXY dediğimiz bu Amerikan dolarının gücünü ölçen parametrede ise ciddi bir yükseliş gördük. Türkçesi şudur, Amerikan doları bütün dünya para birimlerine karşı ciddi bir şekilde değer kazanmış durumda. Geçmişe doğru baktığımda bu ay içinde ben aslında 6 Aralık'ta DXY endeksinin en düşük olarak 104 seviyelerine indiğini görmüştüm. Buralara kadar inmiştik. Amerikan doları değer kaybediyordu. Euro dolar paritesi yukarı yönlü hareket ediyordu. Orada da biraz sizleri uyarmaya çalışmıştım esasında. Dünkü gelişmelerden sonra DXY endeksinin de 108'lerin tekrar 108,2 gibi bir noktaya çıktığını görüyorum ki son yıllarda çıktı en yüksek noktalardan bir tanesidir. Bu sabah itibariyle bir miktar hafif bir gevşeme yaptı ama Amerikan doları diğer para birimlerine karşı şu anda gayet değerli görünüyor. Birazdan Euro dolar paritesinin grafiği üzerinde de bunu aslında izah etmeye çalışacağım. Giriş kısmını çok uzatmadan hemen şeylere bakalım isterseniz. Grafikler üzerinde konuşalım. Yine aklımıza gelenleri söyleyelim. Efendim Euro dolar paritesiyle başlayalım. Uğur Bey alabiliriz ekranı. Şimdi arkadaşlar Euro dolar paritesini şöyle getirdiğim zaman zaten şimdi göreceksiniz durumu. Günlük grafiktir önünüzde olan. Çok net bir şekilde çok dik, üstelik açılı bir kanalla aşağı yönde hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi Euro dolar paritesinde. Efendim biz tam olarak aslında 22.11.2024 geçen ayın 22'sinde çok kısa olarak şurayı bir ziyaret etmiştik. 1.0350'ler civarında bir yeri hiç kalmadan tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon vermiştik. Tekrar aşağı yukarı aynı yerlere inmiş durumdayız. Burada şimdi sanki teknik olarak baktığımızda ikili bir dip oluşuyor gibi bir durum var formasyon olarak. Net olarak trend anlamında aşağıdayız. Şimdi daily grafik üzerinden özellikle bunu göstermek istedim. Bu manada eğer piyasaya bakarsak çok genel olarak teknik şunu söylemek durumundayım size. Birincisi Arkadaşlar Euro dolar paritesinde en yakın bakmanız gerekenleri sarı çizgilerle çizdim. Kesik çizgilerle. Şu anda gördüğünüz gibi 1.04 civarındayız tam Euro dolar paritesinde. Yukarı doğru tepki yükselişleri kuşkusuz olabilir. Fakat yukarı doğru tepki yükselişlerinde kısa perspektiften baktığımız zaman iki tane direnç gösterecek nokta var teknik olarak bana sorarsanız. Bir tanesi 1.0470'lerden geçiyor. İkinci noktada 1.0630'lardan geçiyor. İki tane ilk etapta ara direnç noktası bunlar. Bu noktalar geçilmeden, bu noktaların geçilmesinden kastım günü bu noktanın üzerinde kapatmaktan bahsediyorum. Yani 1.0470'lerin üzerinde önümüzdeki günlerde bir günlük kapanış yapamadığımız takdirde, hatta bir günlük kapanış yetmeyebilir, birkaç günlük bir kapanış yapamadığımız takdirde düşüş trendinin etkisi altında olacağız. Bunu söyleyebilirim. Şunu iki noktaya dikkat edin. Ana duruma baktığımız zamansa genel anlamda biraz da orta perspektiften bakarsak, bana sorarsanız 0.470'lerin geçilmesi yukarı yönlü küçük bir sinyal verse bile esasında piyasada en dikkat edilecek nokta 1.0560'lar civarı bir noktadır. Bu 0.550-0.560 civarındaki noktanın üzerinde bu defa günlük değil bakın. Haftalık bir kapanış yapamadığımız takdirde kısa vadeli trendin yönü yükseliş yönünde değişmeyecektir. Teknik durum budur. Bunu açıklıkla göstermek istedim. 4 saatlik grafiğe bakarsanız da zaten burada zaten satış baskısını görüyorsunuz. Şöyle bir üçgen formasyondan aşağıdaki bakın şu taban yaptığı bölgeyi çok sert kırdı dün itibariyle piyasa. Dolayısıyla biraz dikkat edilmesi gereken günlerdeyiz sanki. Aşağı yönlü bir şeyler çizmiş miyim diye bakıyorum. Çok aşağılar işaretlenemiyor ya. Evet. Dolayısıyla dediğim gibi şu anda 0.3-0.4'ler civarındayız. Efendim bu noktalar geçiremezse önümüzdeki aylarda ne olabilir diye baktığımızda Euro dolar paritesiyle ilgili bu tabii çok iddialı bir söylem olur. Teknik bir nokta olarak sadece söylemek isterim size. Düşüş trendi ivme kazanacaksa aşağı yönlü, Amerikan doları değer kazanmaya devam ederse eğer arkadaşlar 0.160 ana bir destek noktası olarak şimdilik çok yakın değil ama aşağıda bir nokta olarak ana bir destek noktası olarak görünmektedir. Dolayısıyla piyasayı bu yönde takip ederseniz sizin açınızdan daha olumlu olur. Efendim şuradan birazcık da kısa bir görüntüye bakalım isterseniz. Şu bakın dün FED kararı ve açıklamalarından sonra yaşadığımız durumdur. Dolayısıyla şu anda şey yapmaya çalışıyoruz. Yukarı doğru çok sert düştüğümüz için bir tepki yükselişi yapmaya çalışıyoruz. Tepki yükselişi de gün içi işlem yapan arkadaşlar için hani bunu söyleyebilirim. Bakın günün ortalaması Bu benim özel olarak bir ortalamam. Normal bir ortalama değil. Onu da söyleyeyim. Hani bulmaya çalışmayın. Ben her günün seans başlangıcından itibaren çiziyorum bu ortalamayı. Bir 0.370-75'ler civarında bir yerden geçiyor. 25 üzerindeyiz sadece bunun. Hani şu yeşil noktayla işaretlediğim bir 0.370'i baz alırsanız eğer 0.370'in üzerinde bugün kalabildiğimiz sürece yukarı yönlü tepki yükselişi yapıp bu tepki yükselişini bir 0.470'lere kadar götürür götürmez. Bunu hep beraber izleyeceğiz. Hedef burası olur. Yani şu morla gördüğünüz aşağı yönlü trendin üst çizgisini, düşen kanalın üst çizgisini kırması gerekir piyasanın. Şurası da zaten direnç göstereceği bir noktadır diyorum ve euro dolarla ilgili mevzuyu kapattım. 0.370'in aşağısını düşersek yalnız düşüş yönünde ivme artabilir. Dikkat edin, gün içi işlem yapanlar 0.370 civarındaki bir bölgeye dikkat ederlerse iyi olur bana sorarsanız. Hafif bir tepki yükselişi yapmaya çalışıyoruz şu anda. Efendim euro dolarda durum bu. Peki euro dolarda durum buyken altında durum ne? Bir de ona bakalım. Şimdi günlük grafik üzerinden şöyle bir inceleme yapalım altın. Çizdiğimiz noktalar var daha önce bildiğiniz gibi. Şimdi altında nedir durum diye baktığımızda şu daily grafikte bir düşen trend kanalı görüyoruz. Tam bir trend başladı mı aşağı yönde? Bu sorgulanabilecek bir şeydir ama altın güç kaybetmeye devam ediyor. Amerikan dolarının ekstra dünkü gelişmelerden sonra değerlenmiş olması da altın üzerindeki baskıyı arttırıcı bir faktör. Şimdi iki tane fosforlu renkle yer çizdim gördüğünüz gibi. Bir tanesi aşağıda 2590 dolar. Bana sorarsanız bu 2590 dolar aşağıda bir destek olma şeyini koruyor, özelliğini koruyor. 2590 doların aşağısına düşüp kapanışlar yapmadan çok daha aşağı doğru bir ivme şimdilik beklemiyorum. 2590 şimdilik destek olarak çalışma potansiyelinde. Yukarıda dikkat edilmesi gereken yer neresi? Bakın şu anda 2616-2617 dolardayız altında. Yukarıda ise 2635 dolar civarında şu fosforlu yeşille çizdiğim nokta da direnç olarak çalışma potansiyeli taşıyan bir yerdir. Dolayısıyla şimdilik en kısa anlamda baktığımızda 2590 ile 2635 dolar arasında bir altın piyasası önümüzdeki saatlerde veya yarın görebiliriz. Bu noktalara lütfen dikkat edin. 2635 doları altın geçebilirse eğer işte o zaman yukarıya doğru bir ivme kazanacaktır. Yukarıdaki direnç noktalarını da Fibo direnç noktaları olarak kırmızıyla şu şekilde bakın işaretledim. Zaten 38.2 Fibo 2635'ten geçiyor. Burası kritik değer, %50 Fibo seviyesi bakın.
Buradan geçiyor. İkinci dikkat edeceğiniz yer 2635'i aşabilen bir altının hedefi yukarıda 2695 dolar olacaktır teknik olarak. 61,8 Fibo bölgesi aynı zamanda düşen trend kanalının da üst kanal çizgisi bakın burası yaklaşık olarak. Dolayısıyla altını da bu şekilde izlemenizde fayda var. 2695 ciddi bir artık dirençtir. Bu direnç geçilip aşılamadığı takdirde altında yukarı yönlü ivmede bir artış beklemek teknik olarak çok mümkün değil. Onu söylemek isterim. Efendim 2590 doları kırarsa ne olur peki altın? Tabii bunu da konuşmak gerekir. 2590 doları kırması altının, yani günlük olarak bu seviyenin aşağısında bir günlük kapanış yapmasından bahsediyorum. Aşağıda bizi ilk olarak 2570 desteğine doğru geri çekebilir. Bu destekten de bir reaksiyon beklemek mümkündür. Ta ki 2570 desteği kırılırsa ki o zaman daha aşağıda bakın 2520-25 dolar civarında şu noktada bir destek seviyesine kadar düşme potansiyeli taşırız. Bu konuda da dikkatli olursanız iyi olur derim. 4 saatlik grafiğe baktığımda hala piyasanın düşüş modunda olduğunu altında görüyorsunuz. Fakat bakın şöyle timsah ağzı gibi açılmış. <laughs> Bu bir trend kanalı falan değil tabii. Sınırları belirlemek için çizilen bir yer. Şimdilik bakın şu noktalardan reaksiyon gösteriyoruz. Gün içi işlem yapan arkadaşlara yardımcı olması açısından söylüyorum. Bakın şu noktalar. Yani dediğim gibi 2590 dolarların civarları. Hani buralar kırılmadan daha aşağıyı şimdilik ben de beklemiyorum. Buralara geldiğinde bu yönde artık hareket etmenizde fayda olabilir. 30 dakikalık grafiğe baktığımızda piyasayı buradan sekmiş yukarıya doğru bir miktar yol alır gibi görmekteyiz. Tempo gün içinde yükseliş modunda görünüyor. 15 dakikalık grafiklerde de tempo yükseliş modunda bakın görünüyor şimdilik. Bu tempo bizi şuralara kadar götürme potansiyeli taşıyabilir. Altınla ilgili de genel olarak söyleyeceklerim bundan ibaret. Şimdi gelelim Nasdaq'ta ne oluyor? Ondan sonra da petrolü konuşuruz. Nasdaq demiştim dün %3,6 civarında bir düşüş yaptı. Enteresan şeyler görüyoruz Nasdaq'ta. Israrla diğer Amerikan borsalarına zaman zaman bazı satışlar yapsalar bile Nasdaq işte bu Magnificent Seven falan hikayesinden ısrarla ısrarla yukarıda tutmaya devam ettiler. Short'ta olanları yukarıya doğru sonuna kadar zorladılar tabiri caizse. Ondan sonra da bakın bu kadar sert bir Satışta karşılaşmış durumdayız. Şimdi mevzuya böyle baktığımızda arkadaşlar hemen dikkatimizi çeken noktaları bakın söyleyeyim. Bu 4 saatlik Nasdaq grafiği, Nasdaq Spot grafiği. Bakın şu nokta %50 Fibo noktası, artık bir destek noktası. Dikkat edin derim. 21.225, 21.230 civarında bir yer. Şu anda 21.290 Nasdaq. Şu destek noktası şimdilik çalışıyor Nasdaq'ta. 21.220, 21.225 burası çalışıyor. Kırılırsa ne olur? Kırılabilir mi? Kırılabilir. Bu destek kırılırsa bakın ana destek noktasına kadar çekilme potansiyeli ihtimali var. Orası neresi derseniz iki yerden teyit edebiliriz bunu. Hem kısa vadeli perspektif hem orta vadeli perspektiften baktığımda iki tane Fibo da zaten gelip burada kesişiyor. Şurası gayet önemli bir yerdir. Yani orası da neresidir? Tam olarak 21.000. 21.000 noktası şimdilik Nasdaq'ta, hatta tam söylemek gerekirse 21.980, özür dilerim 20.980, 990, 21.000'in hemen bir miktar aşağısı. Şu ana destek noktası. Buraya kadar piyasa çekilebilir. Okey. Çekilirse buradan reaksiyon almasını bekleyebiliriz. Şimdilik yalnız dünkü sert düşüşten sonra piyasanın şu noktadan, şu destek noktasından yukarı doğru bakın tepki vermeye çalıştığını görüyoruz. 21.220'lerden. Şu anda neredeyiz? 291'deyiz. Şimdi genel durum bu. Bunu görün istedim. Bakın Nasdaq'ta şu şekilde bir yükseliş trendinde, üstelik eğimi de gayet açısı da dik olan bir yükseliş eğiliminde gidiyorduk. Dün itibariyle sert bir şekilde bunun aşağısına, daha doğrusu dışına çıkmış durumdayız bu patikanın. Şimdi genel durum bu. Şimdi birazcık daha kısa perspektiflerden bakarak günün temposunda ne oluyor? Nasdaq açısından bunu konuşmak çok da kolay değil. İnaktif olduğu bir saatteyiz Amerika'nın. Yani Amerika'da spot piyasa açıldıktan sonra gerçek tabii reaksiyonları göreceğiz. Şimdikiler figüran pozisyonunda <laughs> hareketler. Hani o yüzden çok da dikkate almıyorum. Dolayısıyla bunu future'ına bakarak hareket edebilirsiniz. Ama bir toparlanma çabası var. Şimdi saatlik grafik de bize çok bir şey söylemez. 30 dakikalığa hızlıca bakalım. Evet, 30 dakikalıkta bu destek noktasından yukarıya doğru bir çıkma potansiyeli var. Bir tabii henüz bir kanal falan çizmesi çok zor bu kadar sert bir düşüşten sonra. Piyasanın biraz riskli olan 5 dakikalıklara kadar ineceğim. İndim. Burası da bana çok bir fikir vermiyor. Dolayısıyla Amerikan borsası açılana kadar Nasdaq'a ilişkin, spotuna ilişkin net bir fikir söylemek pek kolay gibi görünmüyor. Yalnız ana bir fikir olarak şunu söyleyebilirim. Piyasada onu bilin en azından. 21.200 teknik desteğinden yukarı doğru tepki vermeye çalışıyoruz. Bu tepki bizi nerelere götürebilir? Yani ihtimal olarak söylüyorum. 21.380 ile 21.000 işte 440 arasında bir bölgeye kadar çıkarma potansiyeli taşıyabilir mi? İzleyeceğiz. Buna emin değilim. Fakat şu nokta geçilmeden Yani kabaca 21.450 artık. Nasdaq'ta geçilmeden bu yukarı yönlü tempo olarak bir değişiklik piyasada sağlamaz. Dolayısıyla burası bir destek noktasıydı. Önemli bir destek noktası, hiç durmadan kırıldı. Yukarıya doğru çıkışlarda bir direnç olarak çalışacağını düşünüyorum. 21.400'ler civarı, 450'ler civarı, bakın şu bölgenin. Bu konuda da dikkat edin derim Nasdaq'la ilgili. Ne konuşmadık? Petrol konuşmadık. Petrolü konuşalım şimdi de. Petrole ilişkin arkadaşlar hemen grafiğimizi alalım. Brent petrolün spot grafiğini aldım. Tümden gelimle uzaktan başlayalım. Önce durumu görelim. 4 saatlik grafikte trend olmadığını haftalardır söylüyorum. Petrolde bir sıkışıklık var. Benim fosforlu çizgilerim var biliyorsunuz. Bunlar hala geçerliliğini koruyorlar. Aşağıda bakın. En aşağıda 70.80'di. Biraz daha plasa daha normal olan 71.50. Yukarıda ise 74 dolar. 73.70'lere çizmiştim bunu. Bir 30 sent yukarı alarak 74 dolar civarına çıkardım bu sabah itibariyle. Bakın şu arada bir petrol var. Bu da bir trend anlamına gelmez. Dolayısıyla yatay bir trend içinde petrolde daily grafiğinde de şöyle göstermek isterim. Geçen hafta da göstermiştim. Bakın. Trend olmaksızın yatay bir piyasada hareketlerine petrol devam etmekte an itibariyle. Şimdi siz neye dikkat etmelisiniz bu resim altında? Hemen onu söyleyeyim size. 1. Yukarıya doğru petrolün çıkışlarında 74 dolarlar civarına geldiğimizde arkadaşlar artık burada teknik olarak petrol bir dirençle karşılaşıyor. Size tavsiyem 74 ile 74.40, bilemediniz 74.50 arasındaki bir bandı bir direnç noktası olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Dolayısıyla şu direnç noktasına kadar yükselebiliriz. Marifet burayı geçmekle ilgili. 74.40'lar geçilmeden daha yukarısı şimdilik zor görünüyor. Aşağı doğru gelişlerde ne yapmak gerekir? Aşağı doğru gelişlerde ise zaten 71.50 ile 70.80 arasındaki şu bantta arkadaşlar destek gibi şimdilik petrolde çalışıyor. Belli ki piyasa buralarda dengeleniyor. Amerikan Enerji Ajansı dün petrol stoklarını açıkladı. Bu petrol stoklarında da beklenenden daha az düşüş var. Onu da belirtmek isterim. Şu andaki jeopolitik gelişmeler çok net olarak petrol fiyatlarına çok yansımıyor. Bunu da söyleyeyim. Genelde durum budur. Birazcık da hani gün içi trade yapanlar için bir şeyler söyleyebilir miyim diye şeyi aldım, daralttım periyodu. Saatlik bir grafik açtım. Bakın şöyle bir kanalda, geniş bir kanalda hareket var. Bir şey söylemek oldukça güç efendim. Yani ne söylenebilir? Şu söylenebilir. 72.80'lerde bakın şurada bir nokta var petrolde. Burası teknik bir nokta. Aşağısındayız. Hani bu söylenebilir. Bu aşağı doğru gelişlerde şimdilik şu görüntüde 72-20-25 civarından bir destek bulma potansiyeli taşıyabilir petrol. 15 dakikalığa kadar inersek daha Önce bir 30 dakikaya bakalım. Sonra da konuşmamızı zaten sonlandıralım. 30 dakikada ben bir üçgen şeklinde bir sıkışma formasyonu görüyorum. Aşağı kırılır gibi olup tekrar süratle içine doğru toplamış. Bu şu demektir arkadaşlar teknik anlamda. Fiyatta sıkışma anlamına gelir. Fiyat, bir enstrümanın fiyatı uzun süre sıkışırsa, sıkışıklık bölgesini geçtikten sonra yükseliş veya düşüş yönündeki reaksiyonu o derece sert ve hızlı olacaktır. Bu dikkat çeken bir konudur. O yüzden buraya özellikle dikkat edin. Neye dikkat edin? Şuna dikkat edin. Birazcık daha dediğimizi normalleştirelim, açalım. Şu gördüğünüz bakın bir sıkışma bölgesi. Bakın tıpkı bakın şöyle bakarsanız bir üçgen gibi bir sıkışma bölgesi görüyorsunuz. Şimdi petrol fiyatları yukarı doğru gittiğinde bakın şurada kırmızıyla da işaretlemişim. Hem burada Fibo da var. Bakın şuralara geldiğinde 72.80'ler civarına geldiğinde buranın daha ilerisi olmayabilir diye düşünün. Ona göre hareket edin. 72.80 şimdilik burası. Üstteki sınır noktası en kısa baktığımızda. Alt tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar bakın şu sarıyla geçen 72.50'ler var ya, çok yakın noktaları söylüyorum farkındayım. 72.50'nin aşağısına düştük diyelim. Hemen yukarı toplayabiliyor muyuz? Petrolde buna bakın. Toplayamıyorsak eğer bu üçgen formasyon aşağı yönlü kırılırsa fiyat hareketi de sertlikle aşağı doğru olur. Birazcık daha fikrimizi keskinleştirmek için 15 dakikalık grafiğe dönelim. Bakın burada da biraz hani teknik analiz yaklaşımları gibi oluyor. Biraz ders gibi de oluyor sizin için. Şurada gördüğünüz 15 dakikada gün içi işlem yapanlar için bakın bu söylediklerim. Her programda özellikle söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Gün içi scalping yapan arkadaşlar için konuşuyorum. Bu bir o yüzden yatırım tavsiyesi falan değil. Gördüğüm resmi anlamaya çalışıyorum. Şurada gördüğünüzse bakın. Şu krem rengi ve şu moru görüyorsunuz. Bu bir düşen kanal 15 dakikada. Ha, düşen kanalın üstüne doğru reaksiyonel olarak durumu zorluyoruz. Çıkabiliriz dediğim gibi şu nokta aşılmadan bu kanal dışarıya doğru aşılmış olmayacaktır. Fakat burayı geçiyorsa petrol bir satmaktan vazgeçin derim. Yukarıya doğru nereye kadar reaksiyon yapacağını işte o zaman izlemek gerekir. Şu 72.80'ler geçilemezse piyasa buradan aşağı yönlü tekrar dönme potansiyeli taşıyabilir. Söyleyeceklerim petrolle ilgili budur. Çünkü yatay piyasada olan çok da trend göstermeyen bir ürünle ilgili konuşmak da pek kolay değil. Bakın sizi 5 dakikalık grafiğe kadar petrolde getirdim. Orada da yardımcı olması açısından en azından şu noktalara bakın görün. Yukarılarda şöyle bir reaksiyonda diyelim 72.80'leri geçtik. Bu yükseldiğinde önümüzdeki saatler içinde bugün 72.95'lere 73 doların civarına kadar da gidebilir. Mevzu 73 doların üzerine çıkıp kalıcı olabiliyor mudur? Buna bakmak.
Satış yönünde bir şey düşünüyorsanız maksimum en üst noktaya yakın bunu yapmaya çalışın. Aşağıya doğru geldiğinde ise bakın sarı da aşağı eğimle gidiyor. Dolayısıyla bir önce gördüğü taban neresi? Şurası 72.38, 72.40 değil. Bunu bir miktar daha aşağı indirip 72.35'lere kadar da piyasa sarkabilir. Bunu o yüzden resmi küçültmem gerekiyor daha iyi anlatmak için size. Bakın bir önceki tabandan daha aşağı 72.30-35'lere kadar sarkma potansiyeli taşıyabilir. Hani ben şu gördüğüm resimden şunu anlıyorum petrolde. Trend olmamasına rağmen yukarıda şimdilik 73 dolara yakın bir nokta. Aşağıda ise 72.30-35'lere yakın bir nokta bir sınır gibi görünüyor. İşlemlerinizi buna göre yapın derim. Efendim bu kadar teknik konuşmada herhalde yeterlidir. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta Perşembe günü görüşene kadar hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.